Sevgili arkadaşlar, teknik analizlerime geçmeden önce cezai işlemlere karşın yasal uyarıyı hatırlatmak isterim. Ekranda gördüğünüz uyarıyı okuduğunuzu düşünerek hisse senedi teknik analizlerime başlıyorum. Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu teknik analizimde Bera'yı ele alacağım. Teknik analiz bir firmanın, daha doğrusu hisse senedinin hangi aşamadan hangi aşamaya geldiğini elbette gösterebilir. Ancak bizim para kazanmamızı sağlamaz. Yani teknik analiz hisse senedinin yönünü bize hangi aşamadan hangi aşamaya gideceğine dair bir bilgi verebilir. Mesela burada gördüğümüz gibi ciddi bir düşüş yaşamış BERA teknik analizi, yaklaşık şuralardan bir şelale düşüşü yaptığını varsayarsak yirmi beş yirmi altı liradan on liranın altına sarktı yakın zamanda biliyorsunuz. Hatta dokuz sıfır üçe kadar indi. Tabii çok düşmüş olması demek hisseyi cazip gibi gösterse de bizim para kazanmamızı e, sebep olamayabilir. Yani dibin de dibi vardır. Hisse senetleri de bu bir kuraldır. Çok aşağı düştü diye hisse senedini almak e, yanlıştır. Öncelikle hisse senedine nereden gireceğimizi çok iyi analiz etmemiz lazım. Yani teknik analizine baktığımızda evet buradan girebilir, alınabilir düşünceye varıp içimize bu hisse senedini sindirip, yani eve gittiğimiz zaman ya keşke bu hisse senedini almasaydım diye bir rahatsızlık duyuyorsanız o hisse senedini hiç almayın. Eve gittiğiniz zaman rahat bir uyku uyumanız lazım. Mesela burada ciddi bir düşüş yaşamış bu hisse senedi. Tekrar buradaki boşlukları doldurmak için yukarı çıkacaktır. Ama ne zaman çıkar? Bunu kestirmek zor. Öncelikle hisse senedimizi bir günlük hangi aşamada? Yani yedi günlük, bir aylık, bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık, altı yıllık periyotlar halinde incelememiz mümkün. Biz öncelikle buna küçük yatırımcılar olaraktan günlük e, kazanç elde etmek isteriz. Yani eski gerilla savaşlarında olduğu gibi vurkaç yapmak isteriz. Yani günübirlik para kazanmak isteriz. E, gerilla savaşı adeta yapmak isteriz. Çünkü karşımızdaki insan da e, bizi kandırmak için karşımızda var. Yani İstanbul Menkul Kıymetler Borsası da e, olan insan da bizim bilgisayarımızın diğer ucunda bizi avlamaya çalışan insan. Ama biz ondan daha kurt olacağız. Günübirlik paramızı alacağız, karımızı alacağız ve bu işten zarar etmeden çıkacağız. Dolayısıyla iyi bir teknik analizini, günlük teknik analizine baktığımızda az çok bize bir gösterge verir. Yani burada günlükte Bera'ya baktığımızda, Fibonacci'ye düzeltme seviyesine baktığımızda günlük olaraktan nerede alınıp nerede verebileceğimizi az çok bize bir yön gösterebilir. Örneğin şöyle bir günlükte Fibonacci düzeltme seviyesine baktığımızda, tabi burada birkaç tane indikatöre bakmak lazım. Ben kendim şahsen bu şekilde bir çalışma yapıyorum. Kendi çalışmalarımı da bu bazdan, bu bazda yapıp ona göre para kazanmaya çalışıyorum. Tabi bu bir kendimin bilgi becerisini YouTube üzerine taşımak ve e, faydalı olabileceksem e, bilgiyi paylaşmak amacıyla yapıyorum. Yani burada bir kazanç unsurumuz yok. Sonuçta niyetimiz iyi. Küçük yatırımcımıza, e, bizim gibi olan arkadaşlarımıza da bilgiyi paylaşmak adına sosyal medyayı kullanmış olacağım. Arkadaşlar günlük olarak Bera'nın teknik analizine baktığımızda Fibonacci düzeltmelerini bu şekilde bu şekilde görebiliyoruz. Yani on altmış dört hemen hemen alınabilecek bir düzeyde şu anda. Bunları almadan önce tabi günlük borsanın yükseliş düşüşlerine de bakmak lazım. Yani illaki günlükte on altmış dört seviyelerine indiğinde al diye gösterse de daha aşağıda on elli bir seviyesi var. Niçin ben buralarda bir yerde, yani on ellilerde almayayım? Eğer endeks aşağı düşüyorsa, borsa aşağıya düşüyorsa beklerim. Amaç biz küçük yatırımcıları günlük kazanmak. Yani o kadar büyük yatırımcılar kadar bizim bir paramız yok. üç lira beş liradan nasıl alırız üç beş kuruş diye bakıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar günlükte on altmışın altına sarktığında burada al denenebilir. Sonra yukarıda verilebilir. Yani yedi günlüğe baktığımızda yine teknik açıdan güzel bir görünüm sergiliyor. İşte bir aylığa baktığımızda keza öyle. Bir yıllığa baktığımızda ise Fibonacci seviyemizi tekrar düzeltmemiz lazım. Buradan şöyle bir Fibonacci düzeltmeyi bakarsak <clears throat> Yani şöyle teknik analizimizi, analizimizi yapalım. on altmış sekizlerin hatta on altmışın üzerine atarsa on ellinin üzerinde kaldığı sürece iyi görünüyor. on ellinin üzerinde on beş altmış bir var. Oraya kadar beklenilebilir ama on beş altmışın üzerine çıkarsa ki şuradaki boşlukları da doldurmak için çıkacaktır yukarıya kadar. Yani yirmi dört liraya kadar e, yükseliş başlayabilir. İyi bir kağıt, iyi kar elde eden bir firma, iyi bir firma. E, yakın zamanda Konya kağıdı da halka arz edeceklerdi. Öyle biliyorum. Eğer yanılmıyorsam S P K buna onay vermişti. E, sonuç itibariyle on elli altında her yerden alınabilecek bir kağıt. E, şuralardan da on beş kırk sekiz, on beş ellilerde kısa da e, kar alınıp kazanç elde edebiliriz. Bu kağıdı arkadaşım rica etmişti, iş arkadaşım. Onun hatırına e, yapmış oluyorum. Ona da buradan saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Birkaç tane daha göstergesine bakmak isterim. Yani birkaç tane daha parametresine bakmak isterim öncelikle. Benim kendi e, baktığım parametreler var. Tabii bunları herkes mesela M A C göstergesine bakar. M A C göstergesi yukarıya kesmiş. Bu güzel. E, momentumuna bakmak lazım. Momentumu e, sıfır üzerine atmış. Bu da iyi bir gösterge. Stokastik göstergesine bakmak lazım. Malın toplu olup olmadığını anlamak açısından. Buradaki mavi çizgi yukarıya doğru e, çıkmış. Bu da güzel. seksenin üstüne atmış. Bu da güzel. Williams Williams'ı da yukarı yönlü. Bu da güzel. Yani e, parametrik göstergeler iyi görünüyor. Teknik açıdan herhangi bir sıkıntının olmadığı görülüyor. Tabii yapacağınız yatırım kendinizi bağlar. Ee, burada benim sadece e, hangi yerden alınıp hangi yerden satılabilmesi açısından bir gösterge olsun diye bunu yayınladım. Bakalım, kendim de bu kağıdı yakın takibime aldım. Hatta şuralardan birkaç gün önce almıştım. Yine üç beş kuruş günübirlik karına satmıştım. E, fakat bu kağıdın arkadaşımın elinde olduğunu biliyorum. Umarım para kazanır.
Bugünkü fiyatı gayet iyi görünüyor. Ama on ellinin üzerine kaldıkça bu yükselişini devam ettirecektir. Umarım e, iyi kazançlar elde eder. Bu ilk videom. Umarım bir hata yapmamışızdır. Herkese faydalı olmuşumdur diye düşünüyorum. Herkese bol kazançlı, güzel günleriniz olsun. Ama öncelikle sağlığınız yerinde olsun diyorum. Hoşça kalın.